Benim o. Beklenmedik misafir mi diyelim, beklediğiniz misafir mi? He?
Ellerim ıslak, ellerim ıslak.
Hani arkadan böyle oyunlar, dolaplar bilmem. Sinirlerine hakim ol kardeşim.
Bana da söyledin, hatta beni aradın.
Sana da söyledim kardeşim, Sen de yani dikkat et bilmem ne.
Dışarıdaydım, aradın. Aradın.
Hiç yani benim şuramda bir kötülük olmaz. Asla da taşımamışımdır.
Murat'ın önce benimle konuşurken, benimle görüşme esnasındayken Duygu'nun adına vermesine ne diyorsun? Sinirden öleceğim ya. Adam hem öyle Hem böyle ya.
Bu da Murat'ın ayıbı yani.
Hem öyle yapıyor, hem böyle yapıyor.
Ama bunun Duygu'yla alakası yok. Murat'ın ayıbı bu yani.
Duygu'nun da ayıbı. Olması bile hata.
Murat'la bir alakası yani.
Bak şu güzelim eve, bak bu güzelim eve senin benim gibi güzel hatunların gelmesi lazım. Yeni yeni tazecik gelinlerin gelmesi lazım. Ve saçma sapan insanların değil. Hayret Ceyda ile kavga etmiyor. Hayret.
Öğrenmiş de gelmiş.
İzlemiş izlemiş.
Ya ben en son arkadaşlar ben en son Duygu'yu iki tane badanacı çağırıp orayı boyattırdığını gördüm. Ve rengi direkt mordu yani, haberin olsun, dikkat et.
Sorgu odası olmuş orası.
Dışarıdan iki tane boyacı getirmiş, mora boyatmış.
Mevzu ne biliyor musun abi? Ben Eser'in gittiğini üzülmüşüm. Duygu Hanım'la daha hiç tanışmamışım. Baktım Murat abiyi giydiriyor. Dedim, ne oluyor?
Vazgeçtin yarışmadan bir anda, keşke eğlenseydim diye. O insan ne hallere düşüyor burada diye.
Dedim, Görmezdim. Dedim burada ne duygular yaşanıyor arkadaş.
Sıkıntı yok.
Onların bir mazisi var. Sen bilmiyorsun.
Şey diyor.
Emre git Allah seversen sen başlama bari.
Duygu ne olur dedi ya. Şimdi biraz üzgünüz dedi.
çok alıştık,
Bir arkadaşımız gitti. Başlar mı arkadaşımız?
Ama öyle abi, moralim zaten bozuk yani. Eser zaten gitmiş.
Söyleyecek bir şey yok.
Şu orada yani. Ne diyorsun?
Durun abi, tek tek gelin.
Ne diyorsun bu duruma?
Herkes birikmiş abi.
Rüyalarını kaçırdı mı Duygu'nun gelmesi?
Anlat.
Çapraz sorgu derler buna.
Şuna ışığı açsanıza, şu ışığı
Tamam.
Abi bir sütümü içeyim. Bir sütümü içeyim müsaade edin.
Duman eksik kardeşim burada yani. Alttan birisi dumanla versin tam olsun.
Anlat.
Sandalyede ters otur şöyle.
Komiser kim? Hangisiniz? Kime anlatacağım?
Sana bir şey diyeyim mi? Komiser Duygu.
Evet.
Dikkat et yani.
Ben onun gönlünü alırım abi, siz merak etmeyin.
Zor.
Komiser Duygu değil, bence hakim Duygu. Sana ceza kesecek.
Ben zannetmiyorum.
Alırım.
Ya nasıl toparlayacağım bu durumu ya?
Ama Duyguyu kaybetme.
Abi iki tane özel nokta var burada dikkat edilmesi gereken. Bir tanesi orada Demet deseydim Duygu bu eve giremeyecekti. Ben yine sözümün arkasındayım. İkincisi de Mehtap Hanım'ı ben...
Bak yine hazırlamış kendini. <laughs> Sıyrılmaya çalışıyor şu an.
Hayır, doğruyu söylüyorum.
Doğru söylüyor ama, doğru söylüyor.
Mehtap Hanım'ı ben tanımak istemedim. O beni tanımak istedi, ben de müsaade ettim. Hepsi bu kadar. Çünkü elesinler dedim, bu da önemli.
Abi sonuçta yarışmadasın yani.
Abi
Yani beni elesinler dedim.
Muhabbet şu. Muhabbet şu.
Sen Duygu ablayı anlat.
Sen çok büyük konuştun.
Biz biliyoruz neyin olduğunu.
Ben gideceğim dedim.
Ha sen işte siz biliyorsunuz onun için...
Sen Duygu ablayı anlat onu.
Onu söylemeseydin hiçbir sorun yoktu Murat.
Ondan yana bir şey diyeceğim.
Neyi?
Onu söylemeseydin hiçbir sorun yoktu.
Hayır hayır, ondan yana sıkıntı yok. Şimdi Mehtap seni tanımak istedi ama şimdi kolunu da Mehtap gelip böyle omzuna atmadı yani. Hani onu da şimdi bir bilmek lazım yani.
Abi orada televizyon seyrediyordum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Aynen böyle oldu da.
Çevir kazı yanmasın. Sen de üzerimize sıçratmadın.
Neyse tamam arkadaşlar tamam. Adamın derdi zaten büyük.
Oğlum. Evet.
O yüzden bu derdin üstüne dert
Aslanım.
Bayağı büyük.
eklemeyelim.
Aslanım Emre.
Beyler
Bayağı büyük.
Yürü be.
var mıydı? Beyler sabah sabah çok üstüne gittik hakikaten ha.
Tamam sakin olalım.
Tamam Murat üzülme Murat gel.
Çok adamın morali bozuldu ya.
Adamın boğazında kaldı.
Üzülmüyorum ben.
Afiyet olsun.
Yok abi üzülmüyorum. Niye üzülüyorum?
Su verin Murat'a. Üzerine bir bardak soğuk su içsin.
<laughs> Soğuk olsun.
Ay sen de bir bıçak alıp şunları doğrasana Melis. Uzun uzun patates şeyi gibi şöyle.
Ben mi?
Evet.
Ben ya beceremem ki.
Böyle böyle yapacaksın bak, böyle böyle incecik.
Ben beceremem. Beceremem, beceremem.
Hiç mi gitmedin bir yerlerde patates kızartması yemeye?
Beceremem, beceremem.
Evi zehir ettiler bana. Ercan'la bunun gelmesi iyi olmadı. Ben bir şey izledim. Erdem'in bilekliğini geri mi verdin?
Geri vermedim. Sadece manevi değeri olduğu için geri vermek istedim. Hani onda kalmasını istedim. O da bende kalmasını uygun buldum.
Erdem sana değer veriyor. O gün biz burada kek çırparken bir eşyasını bıraktı. Fakat senin umrunda bile olmadı. Görmedin.
Görmedim.
Yanı başında sen vardın. Senin için bıraktı. Fark etmeni bekledi. Halbuki bırakmasına gerektirecek hiçbir şey yoktu.
Görmedim.
Senin umrunda bile olmadı. Dikkat etmediğin için görmedin.
Görmedim. Erdem'le ilgili her şeye dikkat ediyorum ben ama onu görmedim.
Dikkat ede. Aa, işte o kadar dikkat etmeni istiyor. Daha dikkatli olmanı.
Sen bu tarafa geç. Şimdi oraya oturacak Mehtap. Mehtap.
Ama Melis yanıma gelir misin? Sen benim yanımdaydın.
Geleyim aşkım.
Şuraya gel.
Aynı masada mı oturacağız ya?
Tesadüfe bak ya. Kadınla aynı yan yana duruyoruz.
Nereye geleyim aşkım?
Sen buraya otur Melis.
Şuraya otur bir tanem, yanımıza otur.
Mehtap oraya otursun.
Orası Demet'in yeri Melis, oturma, ben oturuyorum orada.
Şöyle koyalım. Nereye aşkım?
Orası.
Neresi kimin yeri ya?
Sağ tarafın. Demet yok
Şuraya işte.
Demet artık yok.
Artık Demet yok ya, Allah aşkına otur şuraya.
Otursana buraya.
Demet'in yeri benim yerimde.
Tamam, Demet yok artık. Demet şurada oturuyordu zaten.
Demet yok artık.
Şurada oturuyordu Demet.
Çok özlüyorsan gidersin
Pardon da nereye oturacağım ben
Ay iyi ki
yanına.
anlayamadım.
söyledim, bilmiyordum.
Otur
Otur tatlım.
Melis oraya oturma.
Valla istediğim yere oturacağım.
Aynen.
Demet yok yani artık.
Çok özlüyorsan git.
Hayırdır Melis, anne sözümü dinliyorsun evin içinde.
Anlamıyorum kimin...
Anne sözümü dinliyorsun evin içinde. Nereye oturacağına...
Nereye oturacağımı anlamıyorum Mehtap.
Evet, nereye oturacağına başkası niye karar veriyor onu anlamıyorum.
Seni yanımda istemiyorum.
Orada oturduğumu biliyorsun.
Seni yanımda istemiyorum, o kadar basit.
Ya ben seni bu evde istemiyorum ki, sen benim yanımdan bahsediyorsun ya.
Ay ben seni hiç istemiyorum ya. Sarı cadı.
Sen yokken çok şeyler değişti canım.
Hakikaten. Belli belli.
Olay cadılığı falan geçti.
Ben seyrettim hayatım, sen kafanı yorma.
Bugüne bugün bana mikser Mehtap derler, ben de seni bir türlü yerim yani.
Ne diyorsun sen kendi kendine ya?
Ay yemek yiyoruz, kahvaltı yapıyoruz.
Geveliyorsun ağzında lafını.
Sen susar mısın?
Sinirden konuşamıyorum ki.
Kalfalıktan sonra konuşacağım ben seninle.
Sinirlenince konuşamıyorum ya, Allah beni kahretmesin.
Kalfalıktan sonra konuşacağım seninle.
Abi sinirlenince konuşamıyorum.
Hakikaten tahtaları kırıldı.
Benim sinirlenmemem lazım.
Tahta gitti kızcağızdan.
Kime dokunsa bozuluyor.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.